Duman çökmüş Kızıldağ'ın başına, şehit düşmüş toprağına taşına. Bakmadılar akan gözün yaşına, avlayıp gittiler Türkmen dağını. 45 dağında düşmanlar dolaşır, dolaşır da Türkmenlere dalaşır. Ana, bacı şehidini ağlaşır, dağlayıp gittiler Türkmen dağını. Vurdular, sürdüler bizi obadan, güç versin bizlere ulu yaradan. Ölsek bile vazgeçmeyiz buradan. ...dağıtıp gittiler Türkmen Dağı'nı. Alparslan Süleyman Şah torunları... ...analar aslan doğurmuş bunları... ...bizim için feda edip canları... ...yurt edip gittiler Türkmen Dağı'nı. Türkmen oğlu... ...kesme umudu haktan. Ecdat mirasıdır bu güzel vatan. Muzaffer olacak... ...muzaffer olacak ordu komutan. Tarihe yazalım... ...tarihe yazalım Türkmen Dağı'nı. Eyvallah. Eyvallah. Ağzına sağlık kardeş. Eyvallah, Eyvallah.